Yok be anne. Nerede? Yine olmadı.
Kızım evleneli neredeyse iki ayı geçti.
Bana mı söylüyorsun anne? Ya ne yapayım? Bugüne kadar ne dediysen yaptım.
Hiçbir şey yok mu yani?
Yani. Of anne ya. Ben ne şanssız, ne bahtsız kızmışım ya.
Tamam tamam sen şimdi sıkıntı yapıp durma. Halledeceğiz, sen merak etme. Gönderdiğimiz baklavalar geldi mi sen onu söyle.
Ha geldi evet.
Ay bu sefer tamam işte, tamam kesin oldu.
Ya anne, iki aydır yedirmediğim tatlı kalmadı adama. Bu seferkinin farkı ne anlamadım ki.
Ya var işte bir farkı kızım. Konuşturma beni şimdi. Baban hazırlattı.
Babam mı hazırlattı? Yuh!
Ne yapayım kızım? Ha? Eczanelerde, aktarlarda öyle gidip gelmekten resmen adım çıkacaktı ayol.
Ay, tamam neyse. Bu seferki kesin çözüm diyorsun.
Evet evet tamamdır.
Ay anne kapatmam lazım. Erol geldi.
İyi, peki kızım hadi.
Müsait olunca arayacağım, hadi öptüm.
Filizim, bebeğim, miniğim. Bak ben sana ne aldım.
Ay ne aldın?
Dur, ben sana, ben sana maske aldım.
Maske mi? Ay maske.
Aa tam kapattı. Tamam, tam kapattı.
Neyi kapattı tam? Ha?
Çehren, dimağımda nasıl yer ettiyse kalıp döktürsen böyle olmaz. Yüzünü tam kapat.
Ay şey bakayım sen de dene. Ay sana da çok yakıştı kedicik. <laughs> Gel ama önce annemin yaptığı baklavalardan yiyelim.
Filizciğim ben baklavayla hiç benim tatlıyla annen tatlı yapmayı seviyor diye ben bunları yemek zorunda değilim. Bir tepsi yapmış yine.
Hayır yiyeceksin. Kadının bizsiz boğazından geçmiyormuş.
Benim de boğazımdan geçmiyor ama.
Ye bakalım daha aslanım benim.
Tamam. Tamam ya tükürmek istiyorum.
Hadi daha aslanım benim. Bal olsun, kuvvet olsun, bal olsun. Heh.
Annen ser verdi ama sır vermedi. Ah o annen, ah. Ne yapacağız biz Şadi, ne yapacağız?
Neyi ne yapacağız Betül?
Ya son elli yılın en sıcak yazı olacakmış. Ne yapacağız diyorum.
Allah'ın hikmeti. Başa geldiyse çekilecek. Biz ne yapalım Betül'cüğüm?
Delirtme beni Şadi. Ben dünden beri neyi araştırıyorum Şadi? Dün biz annene niye gittik Şadi?
Niye gittik Betül? Anladım, anladım, anladım. Tamam, tamam. Anladım ama bak benim bu konuyla bir ilgim yok. Ben bunu bilemem ki. Ara Yıldız'ı bir sor istersen. Ha? Hadi.
Ay aklını öpeyim. Ay ben senin aklını öpeyim. Ya ben bunu daha önce nasıl düşünemedim acaba?
Bu da zeka çünkü.
Çıldırtma beni Şadi, çıldırtma. Yıldız'ı hiç tanımıyormuş gibi saf saf konuşma benimle. O bana o kızın kim olduğunu asla söylemez. Benim ne kadar sinsi, ne kadar fesat ve entrikacı biri olduğumu bilir o. Uf.
E İnsanın kendini bilmesi güzel bir şey tabii.
Ne yapsam, ne yapsam? Ötse ötse kim öter?
Şimdi bülbül diye espri yapacağım.
Yapma.
Yapmayayım değil mi?
Yapma Şadi, yapma. Çünkü sen de biliyorsun ki mizah ekstra bir zeka işi canım. O da sende olmadığı için lütfen yapma Şadi. Kafamı karıştırma benim. Ne diyordum ben? Ne yapsam? Ötse ötse kim öter?
<laughs> Ay yeter yeter dur, kurt gibi acıktım dur. Öküzü yerim.
Kurt öter mi?
Ye ye kocacığım. Aç aç gitme holdingini hak ettin. <laughs> Akşama da böyle özel bir şeyler falan istersen söyle.
Söylerim kedi kız.
Miau, ya Erol ya.
Ay maşallah maşallah. Ay.
<laughs> Günaydın.
Ay günaydın.
Günaydın Şadi babacığım.
Günaydın kızım, günaydın. Maşallah. Allah neşenizi artırsın.
Ay amin. Geç bulduk çabuk kaybettik olmayalım da.
Aa, neyi kızım?
Babacığım bu neredeyse otuz yıllık bir mesele. Ama nihayetinde <laughs> başarıyla sonuçlandı.
Maşallah, maşallah. Darısı benim de başıma inşallah.
Darısı benim başıma derken?
<laughs> Güzel kızım. Baban benimle ilgili evliliğinden bahsedip aklı sıra bir espri yaptı. Ama aklı sıra, yani aklı yettiğince. Neyse. Eğer siz de dün gece odanızdan çıkıp yanımıza teşrif etseydiniz, gündemin dışında kalmazdınız.
Hangi gündemin?
Onur bir kızı hamile bırakmış.
Ne? Ne? Bir kızı hamile bırakmış dediniz. Ben doğru anladım öyle değil mi? Yani bir kızı. Ya Pelinsu değil bu durumda. Çünkü eğer Pelinsu'yu hamile bırakmış olsaydı Pelinsu derdiniz ama siz bir kızı dediniz. Bu durumda Pelinsu hamile olmuyor.
Takıldı.
Ay bu ne kadar güzel bir haber. Allah'ım ne kadar güzel bir sabah. Sanki bütün evren toplanmış. Benim mutluluğum için bugün bir şeyler yapıyor. Teşekkürler evren. <laughs> Ne? Ne? Şaka mı yaptınız? Bak eğer şakaysa var ya.
Hayır güzel kızım, şaka falan yapmadık da sen niye bu kadar mutlu oldun ben onu anlayamadım.
Neden olacak anneciğim? Pelinsu kahrından ölecek diye. Ay ben ne yapsam acaba? Acaba böyle bir not mu yazsam? Geçmiş olsun notuyla çiçek mi göndersem? <laughs>
<gasps> Güzel kızım, bu olay şimdilik bizim ailemiz arasında bir sır. Tamam mı? Lütfen sonra başımız ağrımasın.
Bu mesele sır olarak aramızda kalsın. Vakti geldi mi kullanırız. Şimdi ben direkt şirkete gidiyorum. Onur Efendi'ye müjdeyi veriyorum. Hevesini kursağında bırakıyorum.
Ne müjdesi yavrum?
Ne müjdesi anneciğim?
Ay, ay, kızım hamile misin?
Ay ne hamilesi anneciğim ya? Biz daha yeni şey...
<laughs> Biz daha yeni karar verdik. Bundan sonra full hamileyiz. Hep hamileyiz bundan sonra. Çünkü artık bundan sonrası çok kolay diye görüyorum ben. Rahat yani.
İkna ettin mi yavrum?
Gibi gibi.
Ay ikna etmiş en azından. Ay heyecanlandım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.